Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Herkese hayırlı sabahlar, günaydınlar olsun. Ben biraz erkenciyim bugün. Ben bugün şey yapacağım, bazlama yapacağım için sıcakta yapamıyorum. Hani öğlene doğru falan sabah erken saatlerde yoğurmak gerekiyor. Öğlene doğru da sıcaktan olmadığı için. Ben bayağı saat dört gibi falan kalktım. Sabaha karşı yani. Hamurumun mayalanması için beklemesi gerekiyor. O yüzden yoğurmak istedim. Size de e, bilgilendireyim, göstereyim istedim. Ben bayağı bir un eledim buraya. Kızım gideceği için yani ona vereceğim ben bazlamanın yarısını. Bize az bir şey kalırsa da olur. Kızımın hani kayınvalidesi hasta olduğu için şey yapamadı kadın. Bu sefer de ben vereyim istedim. Bunun için gereken malzemelerimizi size göstereyim. Şuraya gel göster. Ben bir paket maya attım, yaş maya arkadaşlar.
Merhabalar değerli dostlar. Bugün ben çekiyorum. Furkan'a kıyamadık.
Uyuyor Furkan. Bir paket yaş maya attım ılık suyun içine. E, bu kadar işte şekerimiz var. Bayağı dolu değil. Hamur çok olduğu için. Toz şeker bunun içine koyuyorum. O kadar da tuzumuz var. Hamurumuz pek çok. Bu eriyene kadar şöyle ben bir karıştırayım arkadaşlar. Mayayı da ben buzlukta beklettiğim için ılık suya koyuyorum. Çok sıcak olmasın, dikkat edin eritirken. Mayanız yanabilir öyle. Ilık olacak su. Şekeri, tuzu, mayayı bir araya katıp leğende böyle işte baksana şey gibi eriyor buz maya. Bugün de bu hamurla uğraşayım istedim. Bize az bir şey kalırsa da hani sürekli şeyden yiyor. Bir değişiklik olur. Sıcaktan dolayı diyorum ya, yapamıyorum ben. Onun için erken kalktım. Sabahın serinliğinde kahvaltıya falan inşallah yapabilirim ben bunu.
Yazın pek baz, bazlama yazın pek düşünülmüyor zaten.
Ha?
Kışın yapılıyor genelde.
E, bozuluyor bir de çabuk sıcaktan, dolapta yer olmadığı için hani dondurucuda da, dolapta dediğim için bakmayın değerli izleyenler. Buzluklarda yani dondurucularda yer olmadığı için alt gözlerde de iki üç gün durdu mu küflenme yapıyor.
Bazlamaya da bir yer açmak istemiyoruz de.
Yer açmak mı istemiyorum?
Yer açmak istemiyoruz yani. Hani zaten eline geçen attığın için doluyor.
Ee, bazlamaya ben yaz günü kışlık şeyler koyduğum için şu anda bazlamaya şey etmiyorum. Bayağı bir geri düşeyim. Şöyle hamurumu. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açayım. Bayağı bir hamur.
Bayağı çok.
Çok.
Bir leğen dolusu olabilir.
Bileğen dolusu olsun diye ben ha çocuğa vereceğim gideceği için o da dondurucusuna koysun. Bir iki poşet de bize kalırsa arkadaşlar onu da biz yiyelim. Bize fazla kalmasın. İstemiyorum da zaten.
Böyle içine attığım şeyleri gördünüz. Böyle kovayla da ben ılık suyunu aldım. İyice çok sıcak olmayacak suyumuz. Soğuk da olmayacak. Mayasının gelmesi için. Şöyle dökeyim. Bayağı bir bismillah. Su koyulacak. Hamur çok. Ben zaten yaz günü bu kadar şeyi ne yapacağım tek başıma? Kışın olsa arkadaşlar işte dolapta yer açılınca dolaplara koyuyor. Poşetleyip bayağı bir ay falan.
Havanın soğukluğundan da yararlanıyoruz da.
Ha. Bir, bir ay falan yani yiyor. Oradan çıkarıyorum akşamdan taze.
Çabuk, yazın çabuk bozulduğu için pek tercih edilmiyor yani.
Yazın bozulur. Ben bu kadar diyorum ama yapmam aslında arkadaşlar. Hani çok yapıyorum diye şey yapmayın. Ben o işte ona vereceğim için.
Kızımla bölüşeceğim diye böyle yapıyor.
He, bölüşelim ikimiz. Hem de o da götürünce dondurucusuna koysun. Hayırlısıyla gitmeyi nasip etsin inşallah cümleyle onlara da. Yol açıklığı versin Rabbim. Cumartesi çıkacaklarmış onlar da. Ha, bu arada bugün Cuma'yı herkese hayırlı cumalar arkadaşlar.
Hayırlı cumalar.
Cumanız mübarek olsun. Ben bunu şöyle bayağı bir yoğuracağım herhalde. Yarım saat kadar uğraşırım. Kıvamı yani şey olacak böyle. Biliyorsunuz siz, bilenler bilir.
Hamurdan anlayanlar zaten biliyordur.
Kulak memesi kıvamında ne sert olacak ne de çok iyice cıvık yumuşak olacak.
Ne de çok yumuşak.
Ekmek hamuru gibi sert de olmaz. Evet arkadaşlar, ben hamurumu yoğurdum. Şöyle gördüğünüz gibi düzelttim, iyileştirdim şöyle. Bayağı bir uğraştım.
Bayağı bir eziyetli oldu.
Yok, yapamıyorum arkadaşlar. Yok, bilim çok asılıyor benim. Önceden böyle o haftada çocuklar küçükken ne giderdim ki haftada bu ilyenin dolusu hamur yapardım. Şimdi yavaş yavaş herhalde benden geçiyor her iş. Sonra görüşürüz.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Ben komşunun tandırında gideceğim, Arife yengenin yanımda. Tandırını hazırlamaya geldim. Külünü aldım. Sen gelene kadar. İşte bizim tandırlarımız böyle ortada. Bu komşumuz da baca yapmış yani dumanı iyi çıksın diye.
Şöyle göstereyim.
Ben şimdi hazırladım içini falan.
Yukarıya bacağıyla çıkarıyor. Duman.
Şöyle şey altına şey koyuyor musunuz diye bir soran izleyicilerimiz oldu değerli izleyenler.
Tek kat sac mı diye soruyorlar herhalde.
Tek kat değil.
Eski bir sacı altına altına seriyor.
Bazlama yaparken eski bir saç
Üstüne biraz
tandırdan çıkan şeyi de külü de
önceden yanmış külü de üstüne atıyor.
bazlamaların yanmaması için bunu mecburen yapmak zorundayız.
Saca direkt maruz kalırsa yanıyor yani, değil mi?
O zaman yanar. Şöyle her yerine eşit bir şekilde dağıtarak atarız biz. Böyle hazırlanın üstüne bir saç daha kapatırız. Güzelce silerek bazımızı tuttuk mu yavaş yavaş itmeye başlarız hamuru. O zaman da görüşürüz. Şimdilik bu kadar yeterli. Şöyle
Üstüne sacı kapatmayacağım mı?
kapatacağım. Temiz saç kapatacağım. Şöyle yerleştirip yanmaması için şöyle iteyim de kenarlarına şu. Bazlama bizim burada böyle yapılır. Direkt şeye maruz kalmasın.
Ateşe maruz kalmaması için.
Hmm. O zaman hep yanarlar. Temiz sacı da getirdim. Şöyle. Şöyle koyun arkadaşlar. Şimdi ben bu sacımı da güzelce temizler, silerim. Ve bazıyı tutarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurumuzun bayağı bir dinlendirdim. Mayası geldi. Leğen dolmuş. Ben buraları hazırlarken falan. Eve gittim baktım tam leğen dolmuş ağzına kadar. Şöyle bir karıştırayım ben hamurumuzu. Havası gitsin. Bazı tutacağım. Ondan sonra da hemen yapma işlemine başlayacağım arkadaşlar. Bugün de erkenden bunu halledeyim diye şey ettim ama yine de bayağı herhalde geç kaldım. Hamurun mayasının gelmesini bekledik ha biraz daha. Ben tahtada yapamam arkadaşlar.
Yerde mi yuvarlıyorsun Serpil?
Ben yerde yani itiye de yuvarlarım.
Bunda bayağı bir çok oldu değil mi?
Çok. Ben sözü çok yoruldum. Değil mi?
Böyle, böleceğim diye değil mi?
Baştan da. Hmm. Böyle ben nereye kadar giderse dolduracağım burayı.
Hepsini çekmeyelim istersen değil mi?
Yok ya şey derim. Biterken gösteririk.
Tamam, bu şekilde yapılıyor zaten. Şimdilik hoşça kalın.
Evet arkadaşlar. Bazlamamın ben sonuna geldim. Furkan'ı çağırdım, haberleri yoktu. Gelmediler. Ben de anca sonuna dek getirdim, yaptım. Göster şöyle. Sacın üstünde üç beş tane kaldı işte. Son şeysi pişiyor. Bu arada çok sıcak da çöktü. İyi ki erkenden başlamışım arkadaşlar. Değerli izleyenlerimiz. Bazlamayı da yakından çek oğlum. Tandıra sanki geçti mi, ne yaptı? Yakından göster. Gösterdin mi?
Hmm.
Bunlar da pişenler arkadaşlar işte. Bugün ben bununla uğraştım. Allah çok yoruldum. Susuzluktan da öldüm. Gelen olmadı buraya. Öf. Evet arkadaşlar, ben fasulye haşlamıştım. Yıkadım evde. Sıcak suyla birlikte böyle koruz biz çölmeye.
Bakayım şöyle.
Böyle koruz. Haşlanmış, yıkanmış fasulye. Taze fasulye. Dün toplamaya gitmiştim arkadaşlar. Bir pişirim kadar topladık. Tandıra koyacağım şimdi de nasıl koyacağım? Ya içine düşerim ben şimdi. Bismillah.
Çok sıcak.
Oy yandım. Şu da kapağı, onu da yıkadım betondan. Tandır çok çukur.
Bazlamada hazırladığı
Giremedim. Geçebilirim bu tarafa gayrı.
tandırda
Tandırımızı soran değerli izleyicilerimiz vardı. İşte bizim tandır böyle. Dumanı nereden çıkıyor diyorsunuz. İşte bazıları böyle şey yapıyor bu.
duman şöyle, bazıları da direkt içine veriyor. Bu borusunu da döşemiyor.
Bazılarınınki de direkt.
Şöyle direkt dışarıya.
Evet arkadaşlar, ben çölmeye indirdim tandıra şöyle. Etrafında şöyle.
Közlendiriyorsun değil mi?
Burada bu kaynamaya Başlasın. Ondan sonra da şey diyeceğim arkadaşlar. Soğanını kavurdum. Güzelce salça, biber, normal soğan kavurması fasulyeye. İçine ben et falan katmam, Furkan yemediği için. O soğanını koyarız, ondan sonra da pişer güzelce. Pişince görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Merhabalar arkadaşlar. Son şeyimize geldik biz. Çömleğimi ben tandırdan getirdim. Fasulyemiz şöyle güzelce pişmiş. Getir oğlum bak. O dünkü topladığım fasulye arkadaşlar. Çok çok güzel bir şekilde pişmiş.
Kepçeyle çıkar da göster.
Öyle almış.
Ölmüş yani. Özlem bacım da gelmiş burada. Salata yaptırıyorum orada arkadaşlar.
Salata yapıyorum. Gelin yiyelim bacılarım, kardeşlerim.
Bazlama yaptık ya. O da tarlaya gelmişmiş, göndermedim.
He bize burada ablam göndermedi. Salata yapıyor. Gelin yiyelim. Ablam da pakla pişirmiş.
Buyurun hep beraber yiyelim. Zaten yazmışlar değerli izleyicilerimiz. Oh tandırda bazlama mis gibi pakla diye.
Pakla da mis gibi.
Buyurun gelin, siz gelince ben yine yaparım. Bir de şey söyleyeceğim arkadaşlar, sizden özür dileyerek evvel, evvelki günkü iki videoda şey demedim yani, yoğunluktan dolayı bakamadım, yorumlarınıza karşılık yazamadım. Bugünkü elimden geldiği kadar yazmaya çalıştım. Bunun için hepinizden özür dileyerek hepinize teşekkür ederim. Yani yorumlarınızı cevaplayamadım. O güzel yorumlarınızı gelmeye devam eder, beni takip ederseniz. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Hoşça kalın.